Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda EtherDrops Tracking Bot hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu Telegram botu sizin kripto wallet'inize gelen herhangi bir kriptolara veyahut da kripto wallet'inizden çıkan herhangi bir kriptonun anında size bildirim yapmasını sağlıyor bot üzerinden. <clears throat> Yani örnek veriyorum, Telegram botu kullanarak bir airdrop'a katıldığınızda acaba airdrop bitti mi, tokenler geldi mi gelmedi mi diye sürekli B S C scan veyahut da farklı, e, E T H scan gibi böyle farklı blockchain tabanlı şeyler, sitelere girip kriptolarınızı takip etmektense herhangi bir işlem yapıldığında, herhangi bir airdrop sonucunda veyahut da direkt anında ödeme yapan, e, botlardan da ödeme aldığınızda size bot bildirim olarak zaten hemen haber veriyor anında. Onu da şu şekilde yapacağız. Zaten start dedikten sonra burada ufak tefek size bildirimler, e, veriyor. En son start dedikten sonra bu menü geldiğinde buradan hemen ilk baştaki add butonuna tıkladığımızda bize ilk önce soracak. Ne eklemek istersiniz? Coin mi, wallet hesabı mı, pool mu? Ben buradan wallet seçiyorum. Çünkü Trust Wallet veyahut da MetaMask Wallet'teki hesabımdan herhangi birine bir kripto coin geldiğinde bana bu bot haber vermesi için buradan wallet'i seçiyorum. Buradan hangi wallet'i seçmemi istediğini söylüyor. Şu an, e, Tomo'yu seçecektim fakat Tomo olmadığı için o zaman buradan B S C'yi seçiyorum. Ekranda gördüğümüz B S C butonuna bastıktan sonra heh, evet. Zaten otomatik hepsi seçili geliyormuş. Menüler biraz değişmiş. Daha önceden bu şekildeydi. Herhangi bir tik işareti yoktu. Biz kendimiz seçiyorduk. Ona göre de aşağıda bizden, e, wallet adresimizi girmemizi istiyordu. Aynı bu şekilde görüldüğü gibi girip devam ediyorduk. Ama şu an değişmiş. Hepsini seçmiş. Ben buradan diğerlerini kaldırıyorum. Sadece B S C kalsın. Daha sonra Done butonuna basarak buradan devam ediyorum. Şimdi benden burada tik işareti olan adresin benden adresini istiyor. Hemen hesabımıza gidiyoruz. Ben Trust Wallet'teki hesabımı ekleyeceğim. Buradan şu an burada gözükmüyor. Sağ üst köşedeki <clears throat> menüden burada B S C yazayım. Olmadı. Evet, zaten B yazınca otomatikman çıktı.
Burada dikkat etmemiz gereken B N B değil Binance Smart Chain, yani B S C adresimizi istediğinde Binance Smart Chain adresimizi burada aktif etmemiz lazım ki ana menüde gözüksün. Nedenini söyleyeyim. Hemen ikisini aktif ederek aradaki farkı söyleyeyim. B N B'yi Binance Smart Chain'i aktif ediyorum. Şimdi eğer biz B N B adresini gönderirsek, şimdi al diyelim. Gördüğümüz üzere şu an Binance adresinin sonu U Q yedi N şeklinde gözüküyor. Binance Smart Chain'de ise daha farklı gözüküyordur. Aynen görüldüğü gibi seksen B A beş şeklinde. O yüzden B N B adresini gönderirseniz eğer hiçbir şekilde B S C hesabınıza hiçbir token gelmeyecektir. O yüzden Binance Smart Chain adresini gönderdiğinizden mutlaka emin olun. Hemen Binance Smart Chain'e giriyoruz. Al diyoruz. Buradan zaten sol alt köşeden kopyala butonuna bastıktan sonra hesabımıza kopyalanıyor. Buradan bota dönerek hemen buradan kopyaladığımız hesabımızı yapıştır ve gönder butonuna bastıktan sonra geç yaptığımız için şu an, e, hata verdi. Anlamıyormuş. Menüye dönüp tekrar aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Hemen menüye dönelim. Add Wallet. Bunların hepsini kaldırıyoruz çünkü sadece B S C hesabı eklemek istiyorum. Daha sonra done diyerek adresimi kopyaladığım adresimi yapıştırıyorum. Gönder diyorum. Evet. Şimdi label, yani, e, hesabımızın takip ettiğimizde herhangi bir şekilde bize bildirim geldiğinde bu adresin, e, adını bize söyleyecek. Onun için de hemen B S C, hatta başına trust yazalım ki bilelim yani. Trust B S C, hatta daha detaylı anlamam için birden fazla B S, e, adres kullananlar cüzdanlardan, mesela şu an tüm kriptolar cüzdanındaki B S C adresini aldığım için cüzdanın adını yazacağım ben direkt. Siz nasıl anlayacaksanız o şekilde yazın. Trust B S C tüm kriptolar cüzdanının B S C adresi, gönder diyorum. Evet, her şey o kadar. Main menu diyerek hatta iptal diyelim. Buradan tekrar menüye basalım.
Şimdi hesabımızdaki adresleri kontrol edebiliriz. Buradan Edit Wallet diyoruz. Birden fazla da hesap ekledikten sonra bu şekilde Edit Wallet diyerek şu an bu botta hangi hesaplarınız ekli bunları görebilirsiniz. Görüldüğü üzere ben Jaxx Wallet'te E R C yirmi adresimi kullanıyorum. Takip ediyorum. Herhangi bir işlem olduğunda bu şekilde bana bildirim geliyor. Mesela Trust B S C daha demin eklediğim tüm kriptolar hesabıma ekledim. Daha önceden Trust'tan Polygon hesabımı eklemişim. Trust B S C eklemişim. Ee, bu da diğer hesabım. Yani buradaki B N B'deki diğer B S C hesabım. Yani buraya gelen diğer B S C'ler işte. Ve Trust'taki E R C yirmi adresim. Örnek verecek olursak hemen yukarı çıkayım. Daha önceden gelenler mesela aynen bu şekilde geliyor. Görüldüğü gibi Trust B S C'ye send, yani ben göndermişim. sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş B N B değerinde, e, B N B yüz bir bin tane Habit satın almışım. Daha sonra tekrar bildirim gelmiş. Yine Trust B S C'ye bu sefer Received diyor. Yani bana gelmiş beş bin altı yüz tane sıfır F S. Yine aynı şekilde Trust B S C label, labeline ismi etiketli olana yine Received iki yüz elli bin tane, iki yüz elli bin tane M M D E X O diye gelmiş. Bunu da direkt hemen en üsttekine tıklayarak kendi hesabıma gidiyoruz. Görüldüğü gibi adres de bu şekilde burada görebilirsiniz. Sonu B A sekiz F C. Trust Wallet'e gittiğimizde de burada B S C aktif mi? Evet, burada B N B al. Görüldüğü gibi üç B A sekiz F C. Buradan da zaten yönlendirmeyi açtığımda azıcık aşağı iniyoruz. Buradan mutlaka B E P yirmi token bölümüne tıklamamız gerekiyor ki hesabımıza gelen tokenleri ne zaman gelmiş, ne kadar gelmiş hepsini görebiliriz. En son zaten iki yüz elli bin tane görüldüğü üzere. Bakalım hangi tokenmiş bu? Ah, sağ tarafta M M D E X tokeni. Ondan önce sıfır F satın aldığım Hasbit. Hepsi burada detaylı bir şekilde gözüküyor. Şimdilik bu kadar. Zaten botun linkini de videonun altında paylaşacağım. Burada fazladan üç tane daha bot linki var. Bunları da artı olarak tekrar bot linkinin altına eklerim. Burada zaten İngilizce olarak kullanımı da varmış. İngilizce bilgisine güvenenler, benim anlattıklarımdan anlamayanlar buradan da nasıl yapılacağını inceleyebilirler. Şimdilik bu kadar. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Zaten anlamadığınız bir şey olursa videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Vaktim oldukça zaten videoları kontrol ediyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.